Ne bu hal? Hadi topla kendini. Hadi.
Hiçbir şey olmamış gibi davranmak öyle kolay bir şey değil Feride. Yani şimdi senin başına gelse Allah korusun tabii de hani Mehmet Bey ölmüş olsa. Sen ne yapacaksın? Sabah kalkıp hayatına kaldığın yerden devam mı edeceksin?
Ya öldüğünü nereden biliyorsun?
Cemil'i tanıyorum ben çünkü. Cemil bu saatten sonra İsmail'i sağ bırakmaz.
Sana ulaşmanın tek yolu İsmail, değil mi? Niye elindeki tek silahı yok etsin?
Eder o.
Üf, hadi kalk, çık yataktan artık. Bak kayınvalidem sormaya başlayacak. O bir şeyden şüphelendi mi Mehmet öğrendi demektir. Hadi.
Bu mu senin derdin ya? Aman da Mehmet bir şey öğrenecek mi? Yani varsa yoksa kocan. Ben burada kocam ölmüş olabilir diyorum. Sen acaba benim kocam duydu mu diye korkuyorsun. Varsın öğrensin. Dünyanın sonu mu ya?
Ya yeter. Benimle uğraşma artık. Ben televizyonda görüp seni almaya gelmeseydim gayet hayatıma devam ediyordum. Seni kurtarmak için kendimi ateşe attım ben.
Pardon, ben yanlış mı hatırlıyorum acaba ya? Sen bizi otogarda bırakıp gittin diye hatırlıyorum ben çünkü. Ha? Bir başımıza terk ettin diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Öyle mi? Şu an burada benim evimde olduğuna göre bırakmamışım değil mi? Dönüp almayabilirdim sizi. Belki de almamalıydım, bilmiyorum. Ben ne kadar aptalım ya. Seni kurtarmak için, Ahmet'i kurtarmak için resmen hayatımı bilinmeze sürükledim.
Hiç anlayamıyorum ya. Benim ne yapmam lazım yani? Seni her gördüğüm yerde elini ayağını mı öpmem lazım?
Sus. Yeter, sus.
Köşeleri de sil.
Köşeleri de sileyim.
Şu Nihale'nin altını da al. Ha, getirdin mi bardakları? Onları önce makineye koy, sonra yerleştir dolaba, tamam mı Nurcan? Tamam Asuman Hanım. Kuru yemişleri bırak sen, bak kahve taşıyor.
Ha.
Nurcan yapar. Günaydın Gizemciğim.
Günaydın anneciğim.
İpek Hanım bana kahve yapıyor. Sen de ister misin Gizemciğim?
Yok. Sonra belki.
Sazlısu olayında flash gelişme. Gizli bir tanık ortaya çıktı. Bu sürpriz tanık cinayetlere ışık tutabilecek mi?
Bak çözdü bu gazeteci olayı. Vallahi elinden hiçbir şey kurtulmuyor.
Murat Güven, Kayıp Hayatlar programında cinayetlerin faillerinin izini sürüyor.
Sağ ol.
Kayıp iki kız kardeşin yerini bulmaya çalışıyor.
Önce size şunu söyleyeyim.
Ha İpek Hanım söyledim ya. Nereden çıktı bu gizli tanık? Kimmiş? Kim olabilir?
Ben artık hiçbir şey bilmiyorum. Kimse kim? Artık inceldiği yerden kopsun. Aklım İsmail'de.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bilmem, görmedim ki. Ama eşkali dün gibi aklımda adamın.
Öyle mi? Nasıl biriymiş peki?
Şöyle anlatayım ben size. Esmer, fit yapılı, 1.80, 1.85 boylarında dalgalı kıvırcık saçlı yakışıklı bir adamdı.
Ahmet. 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 Ahmet dur bir bekle Ahmet. Bir dur bir bekle beni Ahmet. Bir yavaş bir dur bir konuşalım bir dur.
Bırak beni.
Bana bak. Bir dur. Bir konuşalım tamam mı?
Adam babamı tarif etti televizyonda. Hani Cemil öldürmüştü? Kim öldürdü o insanları?
Ulan her uzun boylu senin baban mı? Ha? Her kıvırcık senin baban mı? Babanın bir suçu bir günahı yok.
İnanmıyorum sana.
Ahmet! Ahmet! Ahmet bir dur Ahmet! Ahmet bir dur Ahmet! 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 Ahmet!
Yine ne var abla?
Ahmet kaçtı Feride.
Ne? Nasıl kaçtı ya? Nereye kaçtı?
Kızım bilmiyorum. Evden kaçtı. Ben babamı bulacağım diye bağırdı. Mahalleye gidiyor herhalde bilmiyorum. Ben de gideceğim şimdi peşinden.
Hayır sen bu halde hiçbir yere gidemezsin.
Yok. Yok yok yok. Ben bir tane çocuğumu kaybettim. İkinciyi bırakamam Feride. Hiç öyle bir şeye niyetim yok.
Abla bu halde hiçbir yere gidemezsin diyorum ya. Seni hemen tanıyıp polise haber verirler.
Ne yapacağım o zaman ben? Heh?
Şimdi bak benim o evde sana verdiğim giysiler var ya, onlardan birini seç giy. İki sokak aşağıda elektrik idaresine gel abla. Abla duyuyor musun?
Tamam duydum. Ona da tamam. Tamam. Ahmet. Ahmet.
Elektrik idaresine gidiyoruz.
Abla bu havada böyle yanmıyor musun sen ya?
Başkasının işine burnumuzu sokmadığımız zaman insan oluyoruz. Bunu yaz sosyal medyana, 3000 like garanti.
Elektrik idaresi miydi abla?
Elektrik idaresi.
Bu ne hal?
Bere bulamadım. Dolapta senin bu şapka vardı, taktım. Ben ne taktığımı biliyor muyum ya? Allah Allah.
Neyse, ne yapmaya çalışıyor sence Ahmet? Kafasındaki planı ne?
Ben onun planına tüküreyim. Kafası böyle küçücük ama içindeki düşünceler böyle okyanustaki balıklar gibi kaynıyor. Aha bak şunlar Ahmet'in arkadaşları geldiyse onlar mutlaka görmüştür onu.
Sen nereye? Sen nereye gidiyorsun? Ben gidip bakarım. Otur burada.
Tamam.
Çocuklar. Merhaba.
Merhaba.
Ahmet. Ahmet'i gördünüz mü bugün buralarda? Ben annesinin arkadaşıyım da.
Evin önüne doğru gitti.
Sağ ol.
Burada burada. Dur lan, dur lan. Dur lan. Bu taraftan, bu taraftan.
Nerede lan bu çocuk?
Şu tarafa gitti.
Oradan baktım ben, orada yok.
Lan arka bahçeye doğru.
Hangi arka bahçe ya?
Abi şurası diyorum ya, evlerin arkası.
Ya biz oradan geliyoruz zaten. Oğlum dağılın bir daha bakın hadi. Koş koş.
Ahmet neredesin ya? Ahmet neredesin ya? Of. Ay Allah'ım. Gitti gelmedi. Ahmet. Ahmet neredesin?
Abla! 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 Abla sen neredesin? Sen neredesin?
Ahmet. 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 Ahmet oğlum. Ahmet.
Alo. Anne neredesiniz oğlum?
Gizem. Gizem.
Abla sen neredesin siz? Oğlu ayrı anası ayrı beni delirtecek misiniz ya?
Çocuk gitti çocuk.
Nereye gitti?
Allah o Cemil'in belasını versin. Allah benim canımı alsın. Ben kurtulayım, bir şey yok.
Nereye gitti Ahmet?
Kız arabaya bindi gitti. Arabaya bindi gitti.
Kimin arabasına bindi ya?
O gazeteci yok mu Murat Güven? Onun arabasına bindi gitti.
Tamam. Başkası var mıydı arabada?
Kız bilmiyorum, bilsem söylemem mi ya?
En azından Cemil'in adamları yakalamamış değil mi?
Evet.
Hadi yürü arabayı şuradan bir kurtulalım sonra konuşacağız. Abla! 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 Bana öyle tehditler savurup savurup arabadan inemezsin.
İnerim Feride, Gizem, her kimsen artık. Kızım bana bak. Benim evladım söz konusu burada, evladım. Tabii ki polise gideceğim ya. Benim çocuğum kaçırıldı.
Ya adam gazeteci, katil mi? Niye kaçırsın senin çocuğunu? Canını kurtarmak için almış belli ki arabasına.
Yahu belki bu Murat Efendi Cemil için çalışıyor. Ha nasıl emin olabiliyorsun ya? Tut ki tuttu Ahmet'i kolundan, hop attı Cemil'in önüne. Ne yapacaksın? Kurban olduğum canım Ahmet'im benim.
O katil Cemil'in eline düşecek. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Resmen televizyoncuların kurbanı oldu çocuk.
Ya saçma sapan konuşma. Sen de gayet iyi biliyorsun öyle olmadığını. Bana bak. Polise falan gitmiyorsun. Sen polise gittiğinde her şeyi baştan anlatmak zorundasın.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. İnceldiği yerden kopsun.
Cemil seni kuş gibi yakalar abla. Bak sen polise gittiğinde her şeyin ortaya dökülür. Bütün bilgilerin, adresin, geçmişin. Cemil'in onu bulması bir gününü alır ya, bir gün.
Yahu benim evladım söz konusu, evladım. Umurumda mı sanıyorsun? Ha? Ölmüşüm kalmışım umurumda mı sanıyorsun?
Mevsim'i bırakırken hiç umurunda değildi ama. Beni bırakırken hiç umurunda değildi. Mevsim senin evladın değil miydi? Ben senin kardeşin değil miydim? Tamam. Çok özür dilerim gerçekten. Ben böyle demek istemedim.
Yo, tam olarak böyle söylemek istedim. Tam olarak. Ben aynı hatayı bir kere daha yapmamaya çalışıyorum. Bunu anlamak bu kadar mı zor?
<laughs> Tamam. Tamam bak. Sen bana akşama kadar süre ver, tamam mı? Ama sen de hiçbir şey yapmayacaksın. Benim halletmemi bekleyeceksin. Tamam mı?
Tamam. Akşama kadar. Çözdün çözdün çözemedin. Polise gideceğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, Özgür ben, Gizem'in ortağıyım.
Memnun oldum, memnun oldum.
Ben de siz?
Biz?
Sizin isminiz yani?
He, ben İpek.
Memnun oldum İpek Hanım.
Onu anladım. Memnun oldum aşağı, memnun oldum. Söyledin onu, anladım. Bilseydim daha erken gelirdim <laughs> senin bu kadar memnun olacağını bilseydim. Gizem. Akşama kadar vaktimiz var, unutma ha. Hadi ben bir binaya bakıyorum.
Gizemciğim. Kim bu hanımefendi?
İpek Hanım.
Onu anladım. Kadın ismini kendi de söyledi de.
Hı.
Tam olarak kim olduğunu soruyorum. Bir de akşama kadar vakti olan şeyin ne olduğunu.
Bu ne? Bu ne? Bu ahşap ne? Vallahi çok iyi ha. Bak, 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 bak. Bitmiyor ha. Kız bitmiyor. Özgür Hanım bir müvekkiliniz vallahi aradı telefonda randevu bir şey dedi ama hatta yani ben bilmiyorum, buyurun.
Ki Gizemciğim konuşacağız bu mevzuyu birazdan.
Kız sizin bir sekreteriniz falan yok mu ya? Ha? Bana bak. Hani ben çalışırım burada, çok güzelmiş burası.
Ne oldu? Var. Yemektedir.
Aa, bir de dışarıda yiyor ha. Allah Allah, ofiste yesin. Ofiste ne yesin? Neyse hadi. Hadi artık bir yapalım bir şey.
Peki tamam. Gizemciğim ben bir yukarı çıkıyorum.
Uy, Ahmet'e bak. Canım benim. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk dediğin yokken seviliyor. Uzaktayken yani. Vallahi. Yanındayken hep başa beladır bu. Mesela şimdi bak çocuğun kaybolsun önce ağlarsın. Sonra bulundu mu dayağa basarsın. Öyledir. Öyledir bu iş. Bu da benden sana hayat <laughs> dersi olsun. Hadi bakalım. Ahmet'im, Ahmet'im. Ya kimi arıyorsun?
Murat Güven'i.
Aa. Sende nereden var onun telefonu ya? Bana bak Gizem. Arkamdan hiçmiş çevirmiyorsun.
Uf, saçma sapan konuşma ya. Adamın telefonu bende niye olsun? Çalıştığı kanalı arayacağım.
Ha. Anladım, anladım. Yine de bir sorayım dedim.
Hı.
Hadi.
Bir saniye. Alo, efendim.
Murat Bey.
Efendim buyurun.
Feride Yılmaz ben.
Feride Yılmaz. Feride Hanım merhaba. Biz günlerdir sizi arıyoruz. Neredesiniz? Nesime Hanım nerede?
Siz bırakın şimdi bizim nerede olduğumuzu da. Bir çocuğu zorla alıkoyuyorsunuz. Farkındasınız değil mi?
Ben kimseyi zorla alıkoymuyorum. Bilhassa ben yardımcı oldum ona. Ahmet kendi rızasıyla geldi buraya.
Ne münasebet? Ne münasebet canım? Öyle o 13 yaşında daha o. Öyle kendi rızası falan öyle şeyler söz konusu değil.
Feride Hanım bakın. İki yol var. İsterseniz buyurun kanala gelin, buradan alın Ahmet'i. Ya da bize yerinizi söyleyin, ben getireyim.
Ver, ver Ahmet'i ver bana.
Ahmet gel teyzem.
Teyze?
Ahmet? Telefon hoparlörde falan değil değil mi?
Yo değil.
Ahmet. Bak şimdi beni çok iyi dinliyorsun. Bak. Sakın o Murat Güven'e çaktırma. Şimdi derhal oradan çıkıyorsun, benim sana söyleyeceğim yere gidiyorsun, tamam?
Heh.
Bak dikkat et. Kanaldan kimse seni takip etmesin. Özellikle de o Murat.
Hayır bak ben hiçbir yere gelmiyorum.
Oğlum ne demek lan gelmiyorum? Bak vallahi çiğnerim seni ha.
Ya bak ister çiğne ister tükür. Ben babamı bulmadan hiçbir yere gelmiyorum.
Tamam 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 Ahmet kusuruma bakma yavrum. Korktum. Bak oğlum canım benim sen gel hep beraber arayıp bulacağız babanı tamam mı?
Ya hayır gelmeyeceğim nokta.
Feride Hanım duydunuz. Kendisi gelmek istemiyor.
Bakın Murat Bey. Siz bu Cemil Baykan'ı hiç bilmiyorsunuz. Yani nasıl bir kimse hiç bilmiyorsunuz.
Tamam işte. Gelin anlatın bize. Veya biz oraya gelelim orada anlatın. Alo? Alo?
Kız kapattın ne yaptın?
Kapattım. Duyduk işte Ahmet'in sesini, iyiymiş en azından onu biliyoruz. Güvende. Tamam sen de korkma artık.
Öyle korkma morkma yok. Rahatlamak yok. Bulamazsam ben karakola gideceğim Feride. Haberin olsun. Nereye?
İşin var, sen eve git.
Nereye?
Bir planım var.
E tamam ben de geleceğim canım. Allah Allah. Anca beraber kanca beraber. Öyle ayrı gayrı yok.
Özgür.
Efendim canım?
Hah, senden bir şey rica etsem. İpek Hanım'ı bizim eve bırakabilir misin?
Olur olur. Bir ufak işim var. Halledeyim çıkalım.
Çok sağ ol. Kanala gidiyorum. Bakacağım Ahmet nerede ya da Murat Bey nerede? Öğrenmeye çalışacağım.
Kız seni orada tanımasınlar ya.
İmkansız. Ayrıca öyle bir şey olsa da ben alıyorum o riski.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.